Emir, kedi ne istiyor? Bir kediyi kaydıraktan kaydırsana anneciğim.
Kadın.
Nasıl kaydırmayacaksın ya? Kucaklayıp kaldırabilirsin.
Kadın ama elimde.
Elini mi yiyor?
Yani kardeşim yani kardeşim
Nasıl yiyor? Anneciğim boynunu sıkma ama. Nefes alamaz o zaman.
Yani kardeşim ay elim.
Elini nasıl yiyebiliyor ya?
Abla bunu bana bak.
Kuyruğu da var değil mi? Ay Emir, kuyruğumdan tutma dedi sana.
Kalktı.
Baksana bana bakıyor şimdi de.
Bana bak.
Kaydıraktan kaydıralım mı onu?
Anne kalktı anne. Kalktı bu.
Evet, ne yapalım şimdi? Nereye götürelim onu? Salıncakta sallayalım.
Anne sen sanıyorum. Kucağına
Al kucağına, al bakalım. Nasıl alacaksın? Ay! <laughs>
Ne diyeceğim?
Ne dedi? Miyav mı dedi? Nereye gidiyorsun? Ya? Emir bak, arkadaş kaydıraktan kayıyor. Ne oldu? Konuşuyor mu seninle? Konuş bakalım ne diyecek? Boğazını sıkıyorsun.
Ne?
Emir çok nefes alamaz o zaman.
Ne
Ha, arkadaş bak kayıyor. Bak parkta kayıyor arkadaş.
Gerçekten sanıyorum.
Ya nasıl sallayalım? Gelmek istemiyor kedi.
Ben kardeşim.
Kaldır. Hadi gel de. Gel pisi pisi de.
Gel, gel, geç.
Gel pisi pisi. Hadi salıncakta sallanalım de. Hadi gel pisi pisi.
Gel, gel.
Ben alamam. Ben biraz korkuyorum.
Şu çarpı.
İşte sallanmak istemiyor demek ki.
Ay, elim.
<laughs> İçeri gitmeyelim ya. Gel biz salıncakta sallanalım. Gel.